Dostlarım hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar 9900 sözleşme kontratı var. Haftalık yaklaşık 10.000 sözleşme kontratı kasabiliyorum arkadaşlar. Şu an kasabilecek durumdayım. Bununla ilgili hızlı sözleşme kontratı kasma ve euro kasma videosu yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Fakat bu videoya bu şekilde yorum ve like istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Discord'da gelmenizi istiyorum. Açıklama bölümünde Discord var. Tüm sırrımı, bilgilerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. 9900 sözleşme kontratına yaklaşık olarak arkadaşlar 3 ya da 4 tane bir siyah kart çıkacak. 5 de olabilir. Yani 17 aramada garantimiz varmış. 5 de olabilir arkadaşlar. Ne yazık ki bu kadar kasabildim bir haftalık süreçte arkadaşlar. Herhangi bir ekstra ödülleri almadan bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar onlu ara diyerek başlayacağız. Umarım bugün güzel şeyler çıkartırız. Ben de her sözleşme kontratı kastığında büyük umutlar içerisinde oluyorum. Garanti dışından siyah çıkartmak istiyorum. 2 tane 5 yıldız scout geldi. Buradan siyah çıkması da olur. Yeterliydi derken siyah geldi Portekiz'den. Portekiz'den hocam kim gelmiş olabilir? Bir defans oyuncusu. Portekiz'den kim olabilir arkadaşlar? Joao Cancelo. Oho, Cancelo geldi. İçimize damdı mı denir arkadaşlar? İçimize doğdu diyelim. Joao Cancelo'yu çıkarttık. Bende Cancelo bir tane daha vardı arkadaşlar. Bir tane daha çıkmış oldu. 87'lik bir oyuncu. Çok güzel bir açılış yaptık Joao Cancelo'yla. Ama hani kendisini satacağım. Güzel bir şekilde satacağım markette ve onun yerine güzel bir oyuncu alacağım arkadaşlar. Bu yüzden yüksek oyun çıkartmak çok önemli. 5 yıldız scout daha geliyor. 5 yıldızlık scoutlarla biriktirip arkadaşlar bir scout açılımı da yapacağız bu videoda. Umarım garanti dışı bir kart daha gelir. Siyah kart daha. Munyan. Evet, şimdi kim geliyor? Kim geliyor? Bakalım. Yine bir defans oyuncusu. Şu Romero geldi galiba arkadaşlar. Evet, bu pek iyi olmadı hocam. Ne yazık ki. Gimenez gelmiş. Gimenez gelmiş arkadaşlar Uruguay'dan. Romero da galiba Uruguay'dandı. Kötü bir stoper. Arkadaşlar ne yazık ki sevmiyoruz kendilerini. 83'lük oyuncular sevmiyoruz <laughs> arkadaşlar. Para da etmiyorlar aksi gibi. Yani oyuncu yükseltmelerinde daha çok kullanıyorum artık. Biliyorsunuz Kim Min-jae'yi ve Eder Militao'yu bayağı yükselttim arkadaşlar. Evet, bir siyah daha gelir dedik, gelmedi. 3825 sözleşme kontratımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi ve biz iki siyah daha garanti olarak çıkartacağız. Haydi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar, dönüyor kartlar ve siyah geldi. Arjantin. Yok canım, sen de Messi falan değilsin. Dybala'dır ya. Dybala'dır arkadaşlar. Bizde şans yok. Biz o video bu video değildir yani. Bakıyorum Lautaro Martinez. 87'lik oyuncuları takımımıza yığmış durumdayız. Lautaro Martinez merak ediyordum arkadaşlar. Fakat kendisi markette 22.000, biliyorsunuz market parası.
Çok para eden bir oyuncu arkadaşlar yine. Ve bu oyuncuyu ben satın alıp denemek istemedim. O parayı vermek istemedim ama şu anda bize geldi hocam. Dayanıklılık 80, fizik 85, zıplama 89, kafa vuruş 88, ofansif farkındalık 89, bitiricilik 89, driblingi fena değil. Hızlanması yüksek bu sene. Hızı yavaş olsa da ceza sahasında hızlı dönüp hızlı bir şekilde dönüp hızlanıp gol atabilecek bir oyuncu potansiyeli gördüm Lautaro Martinez'e. Fiziğin de yüksek olması tabii ki güzel bir şey arkadaşlar. Çok fazla kullanan yok. İnsanların çok bulabildiğini, elde edebildiğini düşünmüyorum Lautaro Martinez'i. Ama bence kullanılabilir bir oyuncu Lautaro Martinez. Ben de belki denerim arkadaşlar. Bunu da videoda paylaşırım. 5 yıldız forvet scout da kartı da gelmiş oldu. Haydi bakalım bir siyah daha çıkacak. Bugün bayağı bereketli ama aşağı akıyor akıyor. Haydi bir garanti dışı ver be. Bir garanti dışı ver de sözleşme kontratı cebimizde kalsın. 1000 sözleşme kontratı bile cebimizde kalsa kârdır hocam. Evet işte bu. Garanti dışı Fas. Ya El Nesyri midir nedir? O geldi galiba ya. Fas'ta forvet kim var arkadaşlar? Yani bir tık üzdü beni bir tık. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sen nereden çıktın kardeşim? Sen futbola niye başladın? Sen bu piyasada neden varsın? El Nesyri ya. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi dükkana giriyoruz. Sonra Rüdiger geldi dükkana. Abi Kim Min-jae'yi çok yükselttim ve neden Kim Min-jae'yi alıp sürekli yükselttiğimin de hani neden yükselttiğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Anladınız mı? <laughs> Öyle de bir durum var yani. Sürekli Kim Min-jae'yi aldım ve yükselttim. Ama Real Madrid'de Rüdiger'i de hani denemek istiyorum ben ya. Rüdiger'i alsam mı ki gelmiş ki? Daha hiç gelmedi arkadaşlar. O kadar bekledim bekledim gelmedi. Sürekli Kim Min-jae geliyordu. Ben de artık Kim Min-jae'yi alıp yükseltmiştim. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Lautaro 6000 ederken Cancelo 7000 ediyor. Ne kadar değişik bir piyasa ya. Kim Min-jae'den bir tane daha almıştım. Bir tane daha çekmiştim arkadaşlar. Evet oyuncularımız burada. 6K bu ediyor hocam. 7 de bu ediyor 13. 2500 de bende var. 15.500 arkadaşlar. Yani aslında işte ama tabii ki şeyi satmamız gerekiyor. Ben onu bir şekilde ayarlarım arkadaşlar. Lautaro Martinez satmayız. Chiesa'yı falan elden çıkartırız. Biraz da kırmızı kart satarız arkadaşlar. Biz bu Rüdiger'i alırız buradan hocam. Rüdiger'i istiyorum takımımda. Denemek istiyorum. Kullanmak istiyorum. Geliştirmek istiyorum. O yüzden çekeceğim muhtemelen. Şimdi geldik hocam. Bu arada kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Yetenek avcılarına gireceğiz. Buradan bir hızlı dönüştür yapacağız arkadaşlar. 6400. Kaç tane var? 1.80 1.85 arası 3 tane kartım varmış. Forvet, orta saha. Evet. Bir dakika mağazaya bakmam lazım. Kafa vuruşu 80 üstü. Tam bir Cristiano Ronaldo'luk şey değil mi bu ya? Kart değil mi arkadaşlar? Acaba elde edebilir miyiz? Forvet 31 yaş üstü. Kafa vuruşu 80 üstü.
Evet, buradan gelme ihtimali var. Lewandowski, Benzema, Griezmann, Ronaldo. Gelmez de. Griezmann. Yok daha neler. Yok daha neler. Antoine deme çıldırırım. Bunu da bekliyordum çünkü. Lan Giroud geldi ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu oyun sürekli benim hevesimi kursamda bırakıyor. Orada Giroud'u unuttum ben ya. Dedim bu sefer Griezmann geldi dedim ya. Kullanırdık, iki denerdik, satardık arkadaşlar beğenmezsek. Neyse. Hocam ne var burada elimizde? Dur bakalım şunları 27-30 yaş, 1.80 1.80 çok dar bir alan oldu burası. Evet, pek beğendiğim oyuncular yok. Bunun sebebi 27-30 yaş aralığı olabilir arkadaşlar. Biz buradan 73-78 kilo bir yenileyelim mi şurayı? Uzun pas 80 üstü. 6500'eymiş. İki tane satsam param yetiyor muydu? İşte, vallahi hiç hesaplamadım arkadaşlar. 5650'ymiş. 27-30 yaş üstünü satarız. Ama 1.80-1.85 arası bir oyuncu diyor. 27-30 yaş. 73-78 kilo. Hangisi daha mantıklı? Bir dakika bir saniye arkadaşlar. Bakalım. Şimdi kim istedim de bilmiyorum ki. Öyle de bir sıkıntı var arkadaşlar yani. Rodri. Tam Rodri olur. Rodri bir 27-30 yaş arası ama Rodri'nin boyu uzun diye biliyorum. 1.80-1.85 arası değil. Bakalım. 1.91 adam. Tamam, o zaman boyu satacağız. Mağazada ne vardı? Uzun pas 80 üstü. Rodri bence alamıyorduk doğru. <laughs> Alamıyorduk doğru. Unuttum arkadaşlar. İspanya Ligi ama İngiltere Ligi'nde Rodri 26 yaş altı. Lan Rodri 26 yaş altı ama bu sefer de 27-30 yaş o da değil. Hocam benim artık şey oluyor, kafam karışıyor. Fransa Ligi Avrupa 31 yaş üstü. Yine biz var ya jetonları tüketeceğiz burada. 1.86 santim üstü. Bak bu olur işte. Tamam. 1.86 santim üstü satmadan diğerini alabiliyoruz. Güzel. Orta saha 27-30 yaş 1.86 santim üstü. Bir Rodri gelsin ya. Allah rızası için hocam ya. Ver şu Rodri'yi ya. Kırmızı da gelebilir tabii. O daha acı olur. Lan. Oğlum sarı geldi lan. İnanamıyorum. 3 tane 5 yıldızda sarı geldi. <laughs> %1'lik ihtimal geldi arkadaşlar. Şaka gibi gerçekten ya. Ama bugün bereketli bir gün oldu gerçekten arkadaşlar. Gerçekten bereketli bir gün oldu. Ve şu Rüdiger'i bir videoda alalım arkadaşlar. Size de göstereyim nasıl alındığını. Oyuncu sat diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben Chiesa'yı kullanamayacağım. Ne yazık ki. Lautaro'yu belki denerim. O yüzden tutuyorum. Cancelo'yu sattım 10.000. Başka burada satabileceğim oyuncu. Siyahlara dokunmayalım şimdilik. Tamam, şunları şöyle bir satalım. 10.000 dedik.
Bura 13 etti. Tamam, 2500 500 de orada var. Güzel. Oyuncu sat diyoruz şimdi de. Buradan Chiesa ve Cancelo'yu da sattık mı? 15.500 ve Rüdiger arkadaşlar. Rüdiger'i takımımıza getirdik. Güzel oldu, iyi oldu. Biliyorsunuz Real Madrid'de Modric'i de alacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Ona da bakalım. Onu da çok merak ediyorum. Rüdiger, bunu artık sürekli marketten çekmemiz lazım. Tabii ki yüksek derecede oyuncular çıkartıp arkadaşlar. Hani o şekilde de Rüdiger'i, onları satıp Rüdiger'i almak lazım. Evet, olay tam olarak böyle. Şimdi takas değil, özel takas bölümü. Arkadaşlar bakın, özel takasta şu anda Vinicius Junior'ı da alabiliyorum. Bernardo Silva ile böyle bir olay da var. Vinicius'u şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Geliştirebiliyoruz. Fakat oyuncu listesinden ben Modric almak istiyorum. Bana Modric lazım. Bernardo Silva bir tane 3 yıldız siyah kart bulurum. Ama şuraya Modric'i düşürmek gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir mevzu var. Vinicius'u da geliştirebilmek büyük bir avantaj ama hemen yinele diyoruz. Hocam hiç refresh kartım kalmadı mı? Sen şaka mısın? Birliğe bakalım. Bu hafta çekip hepsini harcamışız. Ama ben buna TF harcarım ya. Videonun şansına bir defa denenir. Çok da zorlanmaz ama bir tane alalım şöyle. Dur bak, deneyelim. Hemen yinele. Ayda. Griezmann, Mbappe, Oblak, Kante. Ne istiyormuş bunlar? Bu oyuncular bunları istiyormuş arkadaşlar. Bir tane daha deneyeceğim. Vallahi deneyeceğim ya. Aha, Modric geldi. Oğlum şansıma tüküreyim ben ya. <laughs> Modric geldi arkadaşlar. Buna özel video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Buna özel video çekmeyi düşünüyorum. O yüzden şimdi bunu bırakacağım. Modric'i bırakacağım arkadaşlar. Abi Messi için Modric ve Salah gerekiyor. Modric'i nelerde kullanabiliyoruz? Burayı da merak ettim. Modric'i nerelerde kullanıyoruz? De Bruyne için Rodri, Ter Stegen ikilisi kullanılıyormuş. Şu kaleci kartlarını biriktirdim de ne heyecanlanmıştım ya. Var ya. En dedim en kötü Ter Stegen falan çıkar. Bak Rodri için Kante lazımmış arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle. Evet, Casemiro'yu da Rodri ile takaslanıyormuş. Ya yazık yani. Rodri gibi bir oyuncu Casemiro'ya verilir mi? Son'u Modric ile elde edebiliyormuşuz. Tamam mı? Ronaldo'yu Son'la. Hocam yani düşünsenize. Ben Modric'i, tamam mı? Modric alacağım. Bunu Son'a çevireceğim. Sonra da Ronaldo'yu elde edeceğim. <laughs> Mesela yani yapacağımdan değil de. Yani Ronaldo'yu şu an o kadar istemiyorum yani. Ona uğraşacak kadar istemiyorum arkadaşlar. Onu ona, bunu buna, şunu şuna derken istediğiniz oyuncular elde edebiliyor musunuz? Benzema için Son ve De Jong.
Kane için Son Oblak. Mbappe için Oblak. Haaland için Kane. Şimdi Modric'i Son'u elde ederken kullanacağız. Son'la Kane'i elde edeceğiz. Kane'le işte Ter Stegen'i birleştirip Haaland'ı alacağız falan filan. Ya ne kadar çok oyuncu havuzu, oyuncu çeşitliliği o kadar iyi arkadaşlar. Bu videoda onu anlıyorsunuz yani. Evet dostlar, video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınız. Artık başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.